Siz mi geldiniz? Buraya da mı geldin? Çık dışarı. Söylemedim mi sana? Ömer. Affetti beni. Tabii ki affetti. Bana dedi ki... ...kendime yeni bir hayat kuracakmışım. Sessiz. Yapacağım. Vallahi yapacağım. Şimdi biraz böyle... ...sersem gibiyim. Korkuyorum sensiz nasıl olacak diye ama... ...yaparım. Yapabilirim değil mi? Tabii ki yaparsın. Ben yaptıktan sonra herkes yapar Cengiz. Ben senin gibi değilim ama. Sana bir sır vereyim mi? Sen benden daha akıllı bir adamsın. Ya ben seni her şekilde alt ederim, o ayrı. Ama çok akıllı bir adamsın. Güçlüsün, yakışıklısın, şeytan tüylüsün. Üzgünüm diye böyle söylüyorsun. Onca yıl boşuna mı kaldım seninle? Ömer yok diye kaldım. Senden başka adam mı yoktu Cengiz? Sen bir kadını çok mutlu edebilirsin. Herhangi bir kadının sana kapılmama imkanı yok. Ömer olmasa yine kapılır mıydın bana? Hoşça Her şey için beni affet. Dur. <laughs> Şeytan tüyüm görünmeyecek süpüklerde. Hadi git bir yüzünü yıka. Ev çok güzel. Güzel günleriniz olur burada. Sen de şöyle insan gibi ayrılıyoruz ya Cengiz. Daha güzel bir gün düşünemiyorum. İnşallah sen de çok güzel günler görürsün. Burada mı sarılacaksın Ezele? Cengiz yapma. Bak ne güzel topladın kendini. Tamam sarıl. Sarıl tabii hak ettin. Sen de hak ettin. Her şeye rağmen sen de seveceğin, sarılacağın birini bulmayı hak ettin. Seni de seveceğin biri olacak. Senin de mutlu bir sonun olacak. Olacak değil mi? Eyşan sen mutlu sonlara inanır mısın? İnanırım. Her karanlığın sonunda bir ışık olduğuna. İnanırım. Dağılmış bir ailenin... ...bir gün yeniden birbirine kavuşacağına. Evet. Tabii inanırım. Ben inanmam. ...serince çok aykırdıysan... ...ama kimsenin gelmeyeceğini artık anladıysan... ...artık bağırmazsın. Savaşmazsın. Pes ettiğinden değil. Kendine tek bir şey söylediğinden. Kimse görmedi. Kimse bilmiyor. Bu kapının dışında hiçbir şey değişmedi. Bir bitse... ...bir çıksan buradan... Dışarıda sevdiğin adam, ailen. Hiçbir şey olmadı. Kimse görmedi. Kimse bilmeyecek. Eyşan. Eyşan. Eyşan aç gözlerini. Tamam kalk ayağa. Gelecekler. Eyşan gelecekler kalk ayağa. Temizle kendini. güzelleş Eyşan. Her zamankinden daha güzel ol. Bugün senin hep beklediğin gün. Bugün senin mutlu günün. Kimse bilmiyor. Kimse görmedi. Hiçbir şey değişmedi. her şey aynı bak. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey...